Değişen hiçbir şey yok. Değişen ülkemiz hala hala çok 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 kötüye gidiyor. Geriye dönüşümü olmayan bir elli yılı şu an ihtiyacımız var. Dolayısıyla yani değişen ne oldu? Her şey çok daha kötüye gidiyor.
Yani şu ana kadar oluşan tahribat ancak elli yılda mı onarılabilir?
Bak, tamir edilemez. Şimdi dünyada her ülke krizi yaşar. Enflasyon sıkıntısını yaşar.
Mutlaka.
Ama bir geriye dönüşü olduğu zaman onu bütünler, tamamlar. Ama bizim geriye dönüşümü olmayan yüz binlerce sıkıntımız oldu. Şu gençlik geriye dönüşüm yok. Herhangi bir genç artık bir umudu yok. Ben bir ev alırım, bir araba alırım, evlenebilirim umudu yok. Geriye dönüşümü bunlar. Devletin hazine arazileri peşkeş çekildi. Sadece İstanbul'dan yirmi bir tane askeri alan, üç tane askeri lojman kaldırıldı. Ne söylediler? Dediler ki deprem bölgesiyiz, deprem kentiyiz. Halkımızı işte buralara yerleştirerek kentsel dönüşüm yapacağız. Ya oralardan bir tane Türk gariban vatandaş ev aldıysa namerdim. Çünkü en küçücük bir artı bir daire sekiz buçuk milyon lira. Şimdi ben soruyorum tüm yurttaşlara. Ya yirmi iki bin lira maaş alan bir insan evini mi geçindirecek veya her ay oraya yüz kırk bin lira para mı ödeyecek? Nasıl ödeyecek? Dolayısıyla sistemi öyle bir çarkına uyduruyorlar ki yani millete ev şubu vereceğiz diyorlar. Tamamen yerleştikleri, yaptıkları Araplara peşkeş çekmek. Kendi yandaşlarına hiçbir alın teri olmadan oradan üç beş daire vermek. Vatandaşı düşünen yok kardeşim. Bak ben burada sade bir vatandaş olarak konuşuyorum. Benim hiçbir partiye üyeliğim yok. Cumhuriyet Halk Partisi'ne vardı bir buçuk yıl önce kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. Ama yukarıdaki zalimin ne zaman genel merkeze adım attığı günü ben o şeyim, üyeliğimi de çektim. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamı peygamber makamıdır. Atatürk'ün kurduğu bir partinin genel merkezine yüreği düzgün olmayan, vicdanı düzgün olmayan hiç kimse çıkamaz. Bunu ben böyle söylüyorum. Orası kutsal bir makamdır kardeşim. Neden diye sorarsan.
Tepki olarak
Tabii canım, tabii tepki olarak. Şu an benim hiçbir partiye üyeliğim yok.
iptal.
Kendi şahsi durumum yerinde. Her ay üç yüz dört yüz bin lira para kazanıyorum. Hiç umurumda değil ama insanlara baktıkça üzülüyorum. Gençlere baktıkça üzülüyorum. Yarınlarını göremiyorlar. Yani elimize on iki on üç yaşında bir telefon verdiler, bir tablet verdiler. Çocukların gece gündüzü o argesi yükselmesin diye her türlü yukarıdaki şahıs adamları her türlü altyapıyı yapıyorlar. Şu an ülkemizde argeli gençlik arasan çok nadir oldu. Bizim eskiden çobanın çocukları, çiftçinin çocukları o kadar güzel yerlere geliyorlardı ki çünkü bir amaçları ve inandıkları bir sistem vardı. Şu an o sisteme kimse inanmıyor kardeşim. Ne yaparsa yapsın bir genç torpili olmazsa, ağzıyla kuş tutsa hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir damat var biliyorsunuz, Bayraktarlar diye. Şimdi aynı durumda yüzlerce öğrenci içeriye proje vermiş, onay yok.
Damadın bilgisi onlardan dört yüz beş yüz kat geride, her şeyi altlarına sunmuşlar. Ee, TUSAŞ'ın, Roketsan'ın bütün üst düzey mühendislerini zorla oraya gönderiyorlar. Gitmeyenleri bir şekilde zehirliyorlar, öldürüyorlar, her bir şekilde yok oluyor ortadan. Yani devletin kazanacağı kurumlarda, devletin para kazanacağı yerlerde kendi yandaşlarına döndürüyorlar. Şimdi sevgili kardeşim, matematiğin aritmatiği bellidir. iki bin iki yılındaki askeri maaşla iki bin iki yılındaki emekli maaşını şu an vurduğun zaman bu emekli abim benim seksen dört bin lira para alması lazım. Yani iki bin iki yılındaki aldığı on dört tane çeyreğe koyabilmesi lazım. Asker, emekli olana soruyorum, var mı emekli olan burada? Emekli misiniz beyefendi? Emekli paranıza kaç tane çeyrek altın alabiliyorsunuz?
Bu ülkede sabahın köründe kuyruğa girerdi biliyor musun?
Evet.
Beşinde. Niye giriyorsun?
Beyefendiciğim bak.
Beşinde kuyruğa girerdi.
Beyefendiciğim o kuyruklar şey hala o kafaya gidiyor. Bak dünya teknolojiyle uzaya çıkıyor. Bu ülkenin bakın gelin böyle tartışalım. Uzaktan tartışmayalım. Gelin böyle tartışalım. Gelin böyle tartışalım. Hayır uzaktan uzaktan konuşmayın. Gelin böyle tartışalım.
O zaman, o zaman A T M yoktu. O zaman A T M yok.
Ya gelin böyle tartışalım. Daha siz hala o kafada giderseniz şu gençlere zulüm ediyorsunuz. Dünya bak dünya teknolojiyle yarışıyor. Beyefendi ben sizin konuştuğunuzu
Sıramız geldiği zaman da cebimizde para olurdu. Alırdık alacağımız şeyi. E şimdi de halk ekmek kuyruklarına giriyorsun. Bu başka kuyruklar yok mu? Şimdi daha çok kuyruk var. <coughs> Daha çok kuyruk var.
gelin size anlatayım.
Tamam abi.
Ne aradığını anlatayım.
Et kuyruğuna giriyorsun, kıyma kuyruğuna giriyorsun, her şey.
Konuşarak anlatayım. Neyse. Beyefendi emekli. Emekli paranızla kaç tane çeyrek altın alabiliyorsunuz?
Hesap bile edemiyorum. Bir eh.
İki tane. İki tane çeyrek altın alıyorsunuz. Şu an bu ülkedeki sekiz buçuk milyon emeklinin yüzde kırkı olan askeri maaşlının her ayki altmış bin lirası yukarıdaki altı bin yedi bin kişinin cebinde. Onlar milyon ve milyar dolarlarla oynarken benim öbür tarafta bir ailem, bir velim, evladı X bir şehre gittiği zaman ona nasıl harçlık göndereceğim diye kara kara düşünüyor. Bu insanlar insanların geleceğini çalmadı. Uykularını çaldı, düşüncelerini çaldı, umutlarını çaldı, birçok şeyi çaldı. Şimdi değişen ne olacak sevgili kardeşim? Eğer ki bir ülke argesi yoksa, üretimi yoksa, sadece gelirleri vergi ve trafik cezalarındansa eyvah eyvah teslim olmuşuz. Teslim olmuşuz kardeşim. Arge üreten bana bir tane şey göster. Ya işte bilmem şunu ürettik, bunu ürettik. Kardeşim her şey savaş değil. İnsanlar şu an canıyla savaşıyor. Sen önce halkının refahını sağlayacaksın. Tabii ki sınır güvenliklerimiz içerisinde o bilmem e, uçan malzemelerimizi, uçağımızı, şuyumuzu yine üreteceksin, helikopterimizi. Ama sen ülkemizin karnı açken, vatandaşın karnı açken sen hala burada ben bilmem şunu üretiyorum, drone üretiyorum, şu üretiyorum dersen bunların hiçbir anlamı yok. Önce o seksen beş milyon insanın refahını sağlayacaksın kardeşim.
Kaldı ki lafınızı kesiyorum.
Evet.
Ee, bunları üretip de bize babasının hayrına vermiyorlar. Bize yine satıyorlar.
Veya siz mesela örnek veriyorum Merkel'in çıkıp da bizim Audi'miz var, bizim Mercedes'imiz var diye savunduğunu ya da övündüğünü gördünüz mü bugüne kadar?
Göremezsin kardeşim.
Ama bizim Cumhurbaşkanımız çıkıp diyor ki bizim işte uçağımız var, İHA'mız var, SİHA'mız var, tamam da bize zaten e, o yüzden bize satıyor değil mi?
O insanların bak, bak şimdi o insanların o insanların dini adalet.
Firma, Bayraktar firması satıyor.
Bunlar dini meydanlarda Kur'an göstererek yapıyor sevgili kardeşim. Evet. O insanların dini adalettir. Bir siyasetçinin dini şu bu diye görülmez. Bir siyasetçinin düşüncesi, onuru, şerefi adalettir. Halkına adaletli davranmaktır. Şimdi iki bin iki iki bin üçlerde bu ülkede adalet yüzde on beş yirmi idi. iki bin onlarda yüzde otuza düştü. iki bin on beşten sonra bu ülkede adalet var diyen bir insan varsa gelsin bana göstersin. Sadece ve sadece eski onurlu, şerefli, dürüst savcı ve hakimlerimiz kaldıysa bir parmağın sayısı kadar, şansın varsa davanda ona düşüyorsan hakkını ve özgürlüğünü savunabilirsin. Diğer taraflara, iki bin on beşten sonra alınan savcılara, hakimlere kardeşim istediğin kadar haklı ol, haksızsın. Ya çok paran olacak ya da yukarıdaki ilgili malum partiden bir adamın olmazsa sen istediğin kadar hak ara, hakkını ara, hiçbir hak talep edemezsin. Bugün iki yüz elli üç yüz tane gencimiz daha on beş yirmi gün bir ay önce içeriye girdi. Neden girdi? Şahsi hiçbir şeyleri yok. Tek şahsi dertleri ya bu ülkede adalet olsun, özgürlük olsun diye şu gençlerimiz Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali yüzünden haksız, hukuksuz, hiçbir adaleti olmayan Ekrem İmamoğlu'nun ipta-, diplomasının iptalinden ötürü şu gençlerimiz Saraçhane'ye gitti. O çocuklar yirmi otuz gün, tabii o çocuklar yirmi otuz gün içeride tutuldu.
Demokratik haklarını kullandılar.
Şimdi sen bu delikanlıya hakkı, hukuku nasıl aşılayacaksın? Kardeşim sen gel çok oku, sana hakkın verilecek diye inanır mı bu kardeşim, bu genç öğrenci kardeşim?
Yani ülkede o gençler için hak, hukuk, adalet var mı diye sormanıza ya da onların karar vermelerine gerek yok.
Evet.
Gençler o kadar eminler ki ülkede hak, hukuk, adalet olmadıklarına Saraçhane'ye mitinge giderken kendi yüzlerini kapatıyorlar ki yarın bir gün belki bir yerde bir memuriyet bir şey olursam kesin kafayı bana takarlar.
Evet. Diye.
Çünkü adalet olmadığını onlar zaten farkında.
Kesinlikle.
Onların içeri girip de e, hukuksuz yere, haksız yere içeri atılması ya da orada tutulmasına gerek yok.
Kesinlikle.
Onlar zaten olmadığını biliyorlar. Edilmeli.
iki bin on dört yılında bu ülkenin Cumhurbaşkanı denen kişi, biz dedi iktidara geldiğimizden beri dört yüz cezaevi yaptık dedi ya, o gün film kopmuştur kardeşim. Atatürk zamanından beri, Cumhuriyet kurulduğundan beri bu ülkede başkanlar, cumhurbaşkanları sadece elli dört kişiyi yargılarken çok ağır belden aşağı hakaretler yüzünden bu şahısla beraber beş yüz bini geçti. En az üç yüz bin de kişinin katilleri bunlar. Sadece şu gençlerin E, şey yüzünden, mülakatı yüzünden intihar eden iki bin on ikiden beri açın internetinize bakın. on beş bin gencimiz intihar etti kardeşim, hakkının teslim edilmediği için.
Ama siz şunu kaçırmışsınız. Erdoğan'a dava adamı diye boşuna demiyorlar. Erdoğan'a dava adamı diyorlar yani.
Tabii işte dava adamı, yani bu ülkede, bu ülkede haklının, yurttaşın, halkın e, derdiyle ilgili, işte bunu Mersinli bir çiftçide gördük.
O yüzden diyorlar zaten.
Eğer ki o Mersinli çiftçi o gün anasını alıp gitmeseydi, biz bugün tarım ürünlerini, hayvan işte büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan dışarıdan getirmezdik. O Mersinli çiftçiyi verdik, bu yurttaş ayağa dökülmedi, işte biz bütün özümüzü kaybettik. Ben Karaman Ermenekli bir yurttaş olarak Selahattin Demirtaş'ı içeri aldıklarında aynı bu tepkiyi göstermedik, sarı öküzü verdik, biz o gün kaybettik kardeşim. Çünkü bunlar kendilerinin rakip gördüğü hiç kimse istemiyorlar. Onun için ben ne değişti? Bu ülkede her geçen gün kötüye gidiyor. Tekrar ediyorum, bir ülke vergiyle ve sadece trafik cezasıyla geçiniyorsa iflas etmiştir kardeşim.
Peki sizin gözlemlediğiniz kadarıyla şu anki önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor? Erken seçim bekliyor musunuz? Ya da istiyor musunuz?
Kardeşim erken seçilmiş, zaten şu an yukarıdaki şahıs aday olamayacak. Ben istiyorum ki olsun. Eğer ki bu halk hala da akıllanmamışsa, hala da bu din adına bilmem millet adına yalan palavra atanların peşinden koşuyorsa artık bu ülkenin hiçbir şeyini konuşmaya gerek yok. Bak, bu ülkede insan yurttaş olarak konuşmalı, partili olarak değil, değil mi söyledim? Benim hiçbir partiye üyem yok. Yıllardır, on beş seneden beri bu malum parti, M H P, C H P birçok süreç için çağırdı. Kardeşim ben Türkiye'deki siyaset ve siyasetçilerin dürüst olmadığına inandığım için şahsım olarak girmedim. Ama önümüzdeki pazartesiden itibaren düşünüyorum ki birçok gençlikle artık bu ülkede yiğit insanlar, dürüst insanlar bu siyasete sahip çıkılmalı. Süreç ne olur? Süreç eğer ki istediğimiz noktaya geldiğinde bu ülkeyi elli yıl hiç kimse doğrultamaz kardeşim. Tek bir şey var. Bunlarda altı yedi bin kişi var. Bunların kimisi on milyon dolarlık, kimisi yüz milyon dolarlık, kimisi bir milyar dolarlık, yukarıdaki şahıs da bir buçuk trilyon dolarlık bir servet sahip. Biliyorsunuz bir yüzüğüyle geldi bu şahıs. Bu şahıs Kasımpaşa'da hazinenin evinde otururken yemek masası olmayan bir şahıs. Yani o dönemlerde bir papazla, bir rahibeyle tanışmadan önce birisi deseydi ki X bir yerde bekçilik yap, koşa koşa giderdi. Böyle başkanlık, vekillik, cumhurbaşkanlığı hayal bile edemeyecek kadar küçüktü. Çünkü bu adamın bir argesi yok. Eskiden bizim büyüklerimiz bilir. Herhangi bir seçimlerden önce siyasi partinin genel başkanları hepsi bir televizyona çıkar, gündemi tartışır, insanlar karar verirdi, değil mi? Bu şahıs çıktı çıkalı hiçbir muhalefetle beraber bir televizyonda, kendilerinin televizyonu olsun, gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü bu şahsın bir argesi yok.
Bu şahsın bir bilimi, bilgisi yok. Bu şahıs İmam Hatip'ten torpille mezun olmuş sıradan bir d***alak yani. Bu kadar söyleyeyim. Bu adam sadece kandırdı söylemle, sözle, dinle, imanla kardeşim. Gerçek dindarların, gerçek din adamının başımız üstünde yeri var. Saygıyı gösteririz. Ama sen dini siyasete alet edersen ve insanları her gün yirmi iki yıldır kandırıyor. yirmi iki yıldır sen insanları dinle, bayrakla kaldırırsan, bu bayrak adına altına da hiçbir şey yapmamışsan, bu ülkeden Müslümanım diye geçinip bütün Müslüman ülkeleri Amerika'nın, İngiltere'nin kırmasına izin veriyorsan, kardeşim sen bana Müslümanım deme. Sen Müslümanım gördükçe ben Müslümanlıktan soğuyorum. Sen Müslümanım diyorsun, iki bin ikide geldin, meclisi toparladın, Irak'a yedirdin Saddam Hüseyin'i. Ardından yine tezkereler yaptın, Libya'ya yedirdin, bütün Arap ülkelerini yedirdin. Sen gelmeden, ey Tayyip Erdoğan, sen gelmeden bu ülkeye Avrupa, dünya buna hiç cesaret edemiyordu. Ne Ecevit zamanında girebildiler, ne rahmetli Erbakan zamanında girebildiler, ne Özal zamanında, ne Demirel zamanında girebildiler. O tezkereyi de teklif bile etmediler meclise. Lüzumsuz gördüler ama sen geldin, geliş sebebin belli. Çünkü sen papaz ve rahibelerle buluşarak geldin. Bu ülkeyi satmak için geldin. Sen geldin, iki bin ikide bütün şeyleri açtın, mecliste tezkere aldın. Tezkereye oy vermeyen C H P'liler vatan hainidir dedin. O tezkereyi açtın, önce Irak'a yedirdin. Oradan girdiler, bak şimdi o Müslüman ülkeler hepsi paramparça. İnsanlar bırak barınacak bir yeri, vücudunu temizleyecek, bir yıkanacak yeri bile bulamıyorlar. Sevgili kardeşim, onun için yani bu ülkede ne, ne düzgün gidiyor? Şuradan iki tane genç bir proje üretse, verse yok. Çünkü neden? O projeyi çalıyorlar kendi yandaşlarına, onları zengin ediyorlar. Yani söyleyeceğim bu kadar.
Burada da papaz elini imam eline çevirme aleti birinci seçim.
Tabii canım, tabii. Şimdi bunu insanlar hepsi kendisine sorsun. Bak ben tekrar söylüyorum. Benim birazdan T C'me bakın, herhangi bir siyasi partide üyeliğim yok. C H P'ye oldum. İlgili şahıs C H P'ye çıktığı günü ben istifa ettim. Bu şahıs tabii ki o şahıs benim Atatürk'ümün kurduğu partinin çatısına çıkamaz.
Tepki olarak.
Benim Atatürk'ümün partisine çıkacak olan şahıs onurlu, temiz, şerefli, halkını seven, halkının derdiyle dertleşen, bir cuma namazına beş yüz kişilik konvoyla değil, tek başına adam gibi gittiği günü ve öyle birisi giderse sorun değil. Ama benim Atatürk'ümün kurduğu partinin genel merkezine bir tane bütün hayatı yalan, yirmi iki yıldır insanları yalanla kandıran birisi giderse ben o partide de durmayı düşünmedim, açık söyleyeyim.
Peki yorumlarınızı açıklamanız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah bir seneyi tekrar bulmaz.
İnşallah, inşallah.
Bir sene önce konuşmuştuk. İnşallah seneyi bulmaz. En kısa zamanda yine tekrar röportaj yaparız.
Yüreğinde halk sevgisi olan, yüreğinde insan sevgisi olan, insanları ayırtmayan, insanları kardeşçe seven tüm yüreklere selam olsun kardeşim.
Eyvallah. Peki teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.